Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben eğitmeniniz Hasan. Bugünkü eğitimde sizden gelen birkaç tane soruyu yanıtlayacağım. Evet. Şimdi e, hepinizin isimlerini buraya yazamadım. <laughs> Kağıda yazdım daha hızlı olması adına. Evet bakalım. Ahmet arkadaşımız sormuş arkadaşlar. Ben alan adı aldım. İşte bunu değiştirebilir miyim diye sormuş. Ahmetciğim maalesef aldığın alan adını sonrasından değiştiremezsin. Yeni bir alan adı satın alman gerekiyor. Sonra Yelda sormuş. YouTube'da işte ülke değiştirmek para kazanmamızı arttırır mı demiş. Arkadaşlar ben bunu her zaman söylüyorum. YouTube'da ülke değiştirmek para kazanmanızı arttırmaz. Para kazanmanızı arttırmanız için sadece ülke değiştirmeniz yetmez. Aynı zamanda çektiğiniz içeriğin o dilde olması lazım. Çektiğiniz içeriğinin başlıklarının o dilde olması lazım. Ve YouTube dilinin o dilde olması lazım. Ülkesinin de o dilde olması lazım. Ve ödeme için de yazdığınız adresler falan hepsi arkadaşlar o ülke için ise eğer o zaman gelirlerinizde değişiklik görebilirsiniz. Ancak gidip de sadece YouTube'dan e, ülkenizi değiştirerek bu gelirleri yükselt, yükseltme gibi bir şansınız olmaz. Bazı arkadaşlar diyor gidiyor hani o da zaten bir komedi. İşte Google'ın Ads'i var arkadaşlar, yeni güncellendi Ads olarak AdWords. Şimdi diyor ki ben diyor giriyorum diyor oraya diyor işte bir coin yazıyorum, işte kripto yazıyorum, bir şeyler yazıyorum diyor. E, Türkiye'de bu tamam on ile yüz bin aranması var. E, tamam. E, bana beş T L veriyor işte minimum. E, maksimum da bin T L veriyor. E ben bunun aynı şekilde İngilizcesini yazdığım zaman ve İngilizce bir lokasyonda işte örnek veriyorum Amerika'da, İngiltere'de her neyse o dili konuşan insanların lokasyonda baktığım zaman işte bir milyon aratılıyor diyor ve beş T L'den yirmi beş T L'ye çıkıyor diyor bir gelir diyor. Tamam ama orada şu ayarı yaptığını unutuyor o arkadaş. Hem konum olarak değiştiriyor hem dil olarak değiştiriyor. Siz zaten yabancı dilde bir içerik yaparsanız tabii ki gelirleriniz artacaktır. Aldığınız reklamlar ona göre tabii ki değişecektir. Ama sadece Yelda'cığım YouTube'da ülkeni değiştirerek para kazanmanı arttırma şansın yok. Yani hatta Türkiye'de yaşıyorsan bunu Türkiye'ye yap. Farklı bir ülkede yaşıyorsan da bunu farklı bir ülkede yapmanı sana tavsiye ederim. Çünkü ödeme kanallarında sonradan sıkıntı yaşamamak adına. Buğra arkadaşımız sormuş, web sitesi kurmak çok maliyetli midir demiş arkadaşlar. Şimdi web sitesi kurmak aslında çok da maliyetli bir şey değil. Yani hiçbir şey bilmiyorsanız bile bir domaini gidin seksen T L'ye bir domain alın. Ondan sonra altı aylık gidin seksen T L'ye bir de hosting alın. Etti mi size yüz altmış. Ondan sonra gidin bir de ücretsiz tema bulun. Mesela örnek veriyorum iki tane çok meşhur şey var. E, web sitesi düzenleme, İngilizce adını tam şey yapamıyorum, telaffuz edemiyorum ama Elementor diye yazılıyor. <laughs> Yani o şekilde onu kullanabiliyorsunuz. Bir de W P Bakery Builder var. Builder. İnşallah bunları doğru söylüyorumdur. Çünkü İngilizce konusunda birazcık sıkıntılarım var. Her neyse.
Yani bunları kullanarak kendiniz çok güzel web siteleri üretebilirsiniz arkadaşlar ve dediğim gibi yüz altmış T L'ye bunları yapabilirsiniz. Hani çok da o kadar zor bir şey değil. Kurumsal mail adresi e, tabii ki alabilirsiniz, kurumsal mail adresi. İşte web sitesini açarsanız zaten domaininizin üzerinden bir hosting firmasını alacaksınız zaten. Size sunduğu maillere bakın. Kaç tane mail adresi sunuyor, işte kaç megabayt alan sunuyor. Ona göre kendinizde örnek veriyorum info et hasan çağlar nokta com nokta tr, destek et hasan çağlar nokta com nokta tr gibi ya da iletişim et hasan çağlar nokta com nokta tr gibi bir alan adı alabilirsiniz arkadaşlar. He bak bu soru bana çok geldi. Evet, şey diyor. Vefat eden e, bir kişinin Google hesabını alabilir miyim? Yani benim bir Google hesabım var. Ben e, vefat ettim. Benim Google hesabımı başkası alabilir mi? Alabilir arkadaşlar. Yani bunu e, çoğu insan bilmez. Google'a form göndermeniz gerekir arkadaşlar. Form doldurup görür, e, göndermeniz gerekir. Ve Google e, hesabındaki ama şu şekilde alıp da kullanamazsınız. İçerisindeki e, verilere ve benzeri erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bazı dosyalarını alabilirsiniz. Bunu da zaten Google'da hani vefat eden birinin Google hesabını alma olarak arattığınız zaman Google'ın kendi support Google'dan buna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer arkadaşımız sormuş. YouTube'da demiş içerik üretmek zor mu demiş. Şimdi şöyle e, tam olarak ne yapacağınıza bağlı. Mesela eğitim videosu hazırlayacaksanız benim gibi bazı konulara hakim olmanız gerekli. Bazı ekipmanları işte kullanabiliyor olmanız gerekli. Bazı programları kullanabiliyor olmanız gerekli. Ancak dışarıda e, telefonla bir video çekeceksiniz diyelim. E, vlog çekeceksiniz ya da e, çocuğunuzla bir video çekeceksiniz. Bunlar için ayrı ayrı ekipman almanız gerekiyor arkadaşlar. Her zaman görüntüden önce ses önemlidir YouTube'da. YouTube'da bunu da unutmayın. En önce kendinize bir mikrofon alın. Ondan sonra kameranızı değiştirin. Ve e, telefonunuzda hareketli çekim yapacaksınız arkadaşlar. Kameranız otom- otomatikte kalsın. Benim gibi böyle sabitse arkadaşlar manuel olarak kameranızı ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde de dediğim gibi YouTube'da içerik üretebilirsiniz. Ancak içerik üretip üretmemek zor ya da kolaydır diye bir şey de size söyleyemem. Tamamen yaptığınız içeriğe göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Evet, başka karışık seçim şuradan. Evet. Heh, bir tane arkadaşımız sormuş. YouTube için demiş şirket kurmak zorunda mıyım demiş. Hani YouTube'dan para kazanmak için. Hayır arkadaşlar, YouTube'dan şirket kurmak zorunda değilsiniz. Gideceksiniz bir tane bankaya. Bankadan kendinize dijital hesap açtıracaksınız. Yani dijital içerik üreticisi hesabı. Ve yüzde on beş belli bir tutara kadar sekiz yüz bin miydi? Öyle bir şey. iki yüz kırk, yok sekiz yüz bin olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam ya da sekiz yüz seksen mi? O tutara kadar yüzde on beş direkt devlet kendi komisyonunu kesiyor, vergisini kesiyor ve herhangi başka bir ödeme yapmanız gerekmiyor. Zaten şirket açarsanız bu şirketin bir şirket açıyorsunuz, fatura kesiyorsunuz. Ondan sonra bunların işte iki ayda üç ayda bir vergileri var, K D V'si var, osu busu var zaten. O yüzden e, vergi aç, e, şirket açmanızı ilk etapta önermiyorum. Sonradan tabii ki de şirket açabilirsiniz arkadaşlar.
He, bir tane arkadaşımız sormuş. Sence alan adını alırken com mu almalıyım yoksa net mi almalıyım diye. Bence kesinlikle arkadaşım nokta com alan adı alman gerekiyor. Bir tanesi arkadaş sormuş, sevdiği bir şarkı var mı? Ben ya, ya pardon şarkıcı var mı diye sormuş. Ben şarkıcıları sevmem. Şarkıları severim arkadaşlar. Yani şarkıcılar illaki insanız. İyi yaptığımız şeyler vardır. Kötü yaptığımız şeyler vardır. Ama şarkılar her zaman güzeldir. Yani bana göre. Yani her türlü şarkıyı da dinlerim. Evet bakalım. Heh, bir tane arkadaşımız sormuş. Deep Web hakkında ne düşünüyorsun falan filan. Bayağı da bu uzun yazmış bu. Şimdi şöyle arkadaşım. Deep Web diye bir şey yok aslında. Tamam mı? <laughs> Bu tamamen insanların uydurması. Senin Deep Web dediğin şey de internettir. Senin Facebook dediğin şey de bir internettir aslında. Yani hepsi internete bağlı sunuculardan geçer. Anlatabiliyor muyum? Yani sen Google'a girersin. Google bu web sitelerini filtreler. Tamam mı? Filtrelemediklerinde sana gösterir. Mesela sen bir elma aratırsın, tamam mı? Yasaklanmış bir web sitesi vardır. Elmayı Google göstermez. Yani o siteyi sadece göstermez ama o sitenin var olmadığını, o siteye erişilebile, yani erişilemeyeceğini göstermez. Farklı web tarayıcıları kullanarak tabii ki de o web sitesine erişebilirsin. Yani ben Deep Web hakkında o karanlık, bilinmeyen, şöyle böyle diye e, böyle bir şey düşünmüyorum. Zaten her kullanıcı telefonunuzdan bile Tor tarayıcıyı indirin, tamam mı? Bir e, Deep Web linklerini bulun. Oradan direkt Tor tarayıcıya yapıştırın, girin. Bu kadar basittir yani. Anlatabiliyor muyum? Yani Deep Web'e girilmez. Şöyle yok bu yedi kat, on kat, yirmi kat. Yani ben bunlara inanmıyorum. Tamam, dosyalar şifrelidir. Web siteleri şifrelidir. Ama işte bunların katman gibi bir şeylerinin olduğuna kesinlikle inanmıyorum. Zaten düşünmüyorum. Evet bakalım. YouTube setinin devamı gelir mi diye sormuş bazı arkadaşlar. Arkadaşlar ben YouTube eğitim setini ilk çekmeye başladığımda tam doksan altı yanlış hatırlamıyorsam doksan altı videoluk bir eğitim seti hazırlayacaktım. Ancak çok fazla talep, çok fazla ilgi olmayınca bu setin de devamını çekmedim ama hala işte rafımda duruyor o hangi eğitimleri çekeceğim. Evet bakalım. Web sitesi kurma eğitimi gelir mi demiş bir tane arkadaşımız. Tabii ki de web sitesi kurma eğitimi gelecek ama bu da yine az önce söylediğim gibi arkadaşlar size bağlı, talep olursa gelecek. Evet bir tane arkadaşımız sormuş hangi takımlısın diye sormuş arkadaşlar. Yani takım tutmuyorum. Türkiye'deki her takımı tutarım. Mesela örnek veriyorum işte Galatasaray, Fenerbahçe, anlatabiliyor muyum? Beşiktaş, Trabzon, işte Bahçeşehir. Zaten fazla takım da bilmiyorum. İşte seksen bir ilin takımı varsa onlar. Yani yurt dışında hangi takım oynarsa oynasın ben hepsini tutarım. Yani Türkiye dışarısında örnek veriyorum gitse Almanya'yla bir futbol maçı var diyelim, tamam mı? Fenerbahçe oynuyorsa ben o gün Fenerbahçeli olurum. Galatasaraylı oynuyorsa o gün işte ben Galatasaraylı olurum. İşte Trabzon oynuyorsa ben o gün Trabzonsporlu olurum. Ben böyleyim yani. Yani herhangi tuttuğum bir takım yok. Sizin sorularınızın hepsini yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ancak çekmem gereken birkaç tane daha video olduğu için bunu bu bölümde kısacık bir kesiyorum. Eğer siz de sorularınızın bu şekilde videolu olarak yayınlanmasını istiyorsanız arkadaşlar alttan hemen beğen butonuna tıklayıp hemen altından yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın.
Google bizi dinliyor mu? Merhaba. Merhaba. Acaba Google bizi dinliyor mu? Ne diyorsun? Dinlemiyor mu? Bence dinliyor. Örnek göstereyim mi? Hadi göstereyim.